Biz bölüşmeyi unuttuk ey dost. Bölüşmeyi bölünme sandık.
Doğruyum, çalışkanım, alkollüyüm.
Dış güçler. Almanya bizi kıskanıyor. Çıkar telefonunu.
Şu elim kırılaydı da bunlara oy vermeyeydim.
Ne için hayat pahalı? Neden enflasyon var? Önce bunun izahını yapmakta fayda var yoldaş. Bakın ben diyorum ki kapitalizm sebep, enflasyon sonuçtur. Bir diğer sebepse dönekliktir. Evet, döneklik. Dilersen bunu bir hikayecikle emekçi dostlara ve yoldaş kardeşlerime sizin aracılığınızla anlatayım.
Vallahi bıktık. Bıktık artık. Defolup gitsinler. Bu nedir Allah aşkına ya? Ben böyle pahalılık görmedim. Ekmek 3 lira olur mu ya? Sabah namazından sonra yollara düşüyor. Herif başka yerde, ben başka yerde ekmek kuyruğuna gidiyor. Bu yaştan sonra beni kuyruklara soktunuz. Utanmaz reziller. Yeter artık. Bırakın gidin.
Ne varmış be ekonomimizde? Gayet güzel her şey. Sanki kriz varmış gibi milleti ayaklandırıyorsunuz. Yok hayat pahalıymış, yok enflasyon varmış. Ne enflasyonu ne krizi kardeşim. Eskiden yağ kuyrukları vardı. Ömrümüz kuyruklarda geçti. Şimdi var mı kuyruk? Var diyorlar. Yalan.
Merhaba güzel kardeşim. Kamera ne tarafta? Ha, bu tarafta. Hangi kanal bu? YouTube. Allah kurtarsın. Olur böyle şeyler. <laughs> Özür diliyorum. Alkollüyüz biraz. Aslında ben alkol almıyordum. Bu hayat pahalı. Bu hayat pahalı. Bu hayat pahalı. Yani bu enflasyon yüzünden başladık.
Karl Marx bir gün kahvede okey oynuyor. Bir yoldaş ona diyor ki, okey'e dönüyorum yoldaş, tasla. Karl Marx önce etrafındakileri süzüyor. Kaşlarını tatıp vaku bir şekilde okey'e dönen emperyalizmin onçağı olmuş o yoldaşa sosyalizmin manifostosu olacak şu sözleri söylüyor. Biz okeyde de olsa dönmeyiz yoldaş. Ve o günden sonra okey'e dönmek Moskova'da ve tüm Rusya'da yasaklanıyor. İşte dost.
Bu ülkenin sorunu da bu. Döneklik. Her teye, her zaman dönüyoruz. Okey'e dönüyoruz. Sırtımızı dönüyoruz. Fikirlerimizden dönüyoruz. Sözümüzden dönüyoruz. Döndükçe de savruluyoruz da.
Onlar gerçek kuyruk değil. CHP'liler toplaşıp kuyruk yapıyorlar. Sonra da o market senin, bu benzinci benim dolaşıyorlar. Neymiş? Kuyruk varmış. Ya kuyruklu yalancı bunlar be.
Eskiden bir baba çalışırdı, 5 kişiye bakardı. Şimdi evde 5 kişi çalışıyor, bir kişiye bakamıyor. Açlıktan nefesimiz kokuyor. Markete gidemez olduk. Pazara gidiyorum da o da akşam vakti. Ucuz alırık diye. Şu elim kırılaydı da bunlara oy vermeyeydim.
Sahi sen emek nedir bilir misin dost? Emek sevgiydi diyen al yazmalımdaki Asya aslında emeği yanlış tarif ederek emeğin üzerinde oynanan kapitalist yozlaşmanın adi bir oyuncağı oldu. Emek sevgi değildi. Emek işçiydi, haktı, eşitlikti, bölüşmekti. Biz bölüşmeyi unuttuk ey dost.
Mesela ben dikkat ediyorum. Çok dikkatliyimdir. O, her şeye dikkat ederim. Bu at kuyruklu adamlara bak. Şu at kuyruklu adamlar var ya. Hepsi CHP'li. Ben niye kuyruk bırakmıyorum? İstesem bırakırım. Ama erkek adam da kuyruk olmaz. Ekonomik kriz filan geçin bunları kardeşim. Dış güçler. Almanya bizi kıskanıyor. Çıkar telefonunu.
Markete gidemez olduk. Pazara gidiyorum da o da akşam vakti. Ucuz alırık diye. Şu elim kırılaydı da bunlara oy vermeyeydim. Buradan Kılıçdaroğlu'na sesleniyorum. Bunlar hep onun yüzünden. Yeter artık. Git başımızdan Kılıçdaroğlu. 18 senedir kanımızı emdiniz, yeter. Bunlar hep CHP'nin yüzünden kardeşim. Yoksa Tayyip babamıza bıraksalar düzelecek her şey. Adam 400'ü verin, güzellikle çözelim dedi. Ama bu Kılıçdaroğlu vermedi. Vermeyince de böyle oldu.
Alkol günah. Evet, biliyorum. Saygımız sonsuz. Hatta haram. Buna da saygımız sonsuz. Ama birader sen hem alkol haram diyorsun hem de alkolden vergi alıyorsun. Alkol haram da vergisi haram değil mi yani? Yanlış mı konuşuyorum ben arkadaş?
Doğruyum, çalışkanım, alkollüyüm.
Bölüşmeyi bölünme sandık. Ektilme sandık. Oysa bölüştükçe çoğalacaktık. Biz çoğaldık ama bölüşmedik. Dünya beşten büyüktür dedik ama kendi halkımızı beşli çeteye köle ettik. Söyleyeceklerim bu kadar. Dilerim bu sözlerimi yayınlayacak kadar cesaretiniz vardır.
Ekonomik kriz filan geçin bunları kardeşim. Dış güçler. Almanya bizi kıskanıyor. Çıkar telefonunu.